Herkese merhabalar, ben Yüksel, umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant dün resmi sosyal medya hesaplarından yeni haritamız ile alakalı 15 saniyelik yeni bir görsel, bir video paylaştı. İlk paylaşılan görseli biliyorsunuz bir fotoğraftı ve bir akvaryum resmi bulunuyordu. Burada da hareketli bir akvaryum görseli gibi düşünebilirsiniz bunu. Akvaryum içerisinde Omega dünyasının Kingdom'ının logosu bulunuyor. Eğer bilmeyenler varsa şöyle söyleyeyim. Alpha dünyasında Kingdom Corp bulunuyor. Omega dünyasında da Kingdom Endüstrisi bulunuyor. Bunların ikisinin de logoları benzer ama farklı. Yani o şekilde. Bizim dikkat etmemiz gereken bir nokta var. İki görselde de ortak olan bir şey var akvaryum dışarısında. Bu istiridyenin içerisinde inci benzeri yuvarlak bir cisim görüyorsunuz. Bu cismin ne olduğunu bilmiyoruz ama iki görselde de bu dikkat çekilmiş. Twitter'da bir arkadaş da sormuştu. Benim hani ilk aklıma gelen şey bu ters mühendislikle spike yapacaklarından bahsediyorlardı. O olabilir diye düşündüm. Ama pek de Spike'a benzemiyor. Bu istiridye içerisinde gördüğümüz şey yeni haritamızın o öne çıkan özelliği olacak. Siz neler düşünüyorsunuz? Ne olabilir? Teorileriniz neler? Bunları mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İki ayrı görselde de buna dikkat çekmişler. Mutlaka önemli bir etkisi olacaktır. Bunun dışında akvaryum temasını çok fazla görüyoruz. Su altında bir harita olacak demiştik ama hani akvaryumla çevrili bir harita ihtimali sanki daha fazla artmaya başladı. Şu an vitrindeki setimizde zaten bir akvaryum seti aslında. Bu paylaştıkları postun sonunda Ate logo yazıyor. Bu da Portekizce sonra görüşürüz demekmiş. Yeni haritanın Lizbon'da geçeceğini biliyoruz. Yani güzel bir şekilde oraya gönderme yapmışlar. Bununla birlikte yeni haritayla alakalı 4.11'de gelecek ses kayıtlarını PBA'den alıp sizlerle paylaşmıştım. Eğer kaçırdıysanız düşüncelerimi ve ses kayıtlarını görmek isterseniz de o videoya gidip o videoyu izlemeyi unutmayın. Bir aksilik olmazsa yeni harita 21-22 Haziran civarlarında sunuculara gelmiş olacak. Tabii ki de bundan birkaç gün önce, bir hafta önce hem haritanın görselleri hem de erken erişim test videoları çıkmış olur. Bu zamana kadar da teaserlar, tanıtımlar gelmeye devam edecek. Biz de bu şekilde küçük küçük videolarla bunlar üzerine konuşacağız. Yine aynı şekilde Twitter üzerinden beni takip ederek de bu tarz içeriklerden daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Hani orada da benzer ama daha hızlı, daha çabuk hani paylaşımlar yapabiliyorum. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.